Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber gemi yapma oyununda nasıl uçulur onu göstereceğim. Ve çok basit bir şey. Sadece bloklar lazım. İsterseniz görünmez yapın yani. Yani görünmez yaparak yapıyorum. Görünmezken hem kendimi görüyor. Bu sayede ben iki bin beş yüz tabii şaka şaka. Bu sa ben görevleri yaparak kastım ve bunu aldım. Geliyoruz ilk önce.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Birazcık bekletelim.
bayağı bir kısa sürdü.
Evet, şimdi bu buz bloğu var. Bu görevlerden
Ben hatta şu şeyi, şuradaki kontrolleri bile görevlerle yaptım.
arkadaşlar hem bu, bu uçma sayesinde şunu yapabilirsiniz. Böyle yapıyorsunuz.
<coughs>
Bu arada bir adamlardan aldım. Bir kere konuşarak yazışıyorduk.
Bir tane çocuklar vardı, oynuyordular.
Adamlar Türkçe.
Adam illa mezarımızı yapmayı istedi.
Öyle bir şey yaptı adam. Nasıl yaptın diye sordum. Şimdi hepsini yaptığını,
İzleyin nasıl uçacağız. Ben görünmez yapıyorum tabi.
hepsini görünmez yaptı. Sonra direkt çok iyi.
İlla uçuyoruz yani.
Yanlış gittik. Evet.
Ama kontrol yapmalısınız. Sona kadar ulaştıracak bu size.
Arkadaşlar dışarıdan gitmeyin. Sakın.
O yüzden bay bay.